Evet, Irak Türkmen Cephesi Başkanı olarak bugün e, Türkmenelimizin e, yine çok önemli illerinden biri olan ve Türkmen Cephesi'nin kurulduğu Erbil şehrinde bir ziyaretimiz gerçekleşti. Erbil'deki Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu'na bir ziyaretimiz oldu. Sayın Başkonsolosumuz Erman Topçu Bey ile bir araya geldik. Ee, tabii ki çok önemli bir e, konuları ele aldık. Bunların içerisinde Irak'la Türkiye komşu ülke, Türkiye'nin arasındaki siyasi, ticari, ekonomik, teröre karşı mücadele konuları ele alındı. Bunun yanında e, Türkmenlerle Türkiye arasındaki soydaşlık bağı e, ve daha birçok önemli iki tarafın ilgilendirdiği hususlar konuşuldu. Bunun yanında yine Erbil'de bulunan Irak Türkmen Cephesi'nin siyasi büro binası ziyaret edildi. Aydın Maruf Bey'le bir araya geldik ve daha sonra Irak Türkmen Cephesi'nin Erbil İl Başkanlığı ve Amir İzzet Bey'le de bir araya geldik ve orada da Kadınlar Birliği, Gençler Birliği ve heyetiyle e, görüşerek bazı önemli notlarımızın önümüzdeki süreçteki vizyonumuzu anlattık. Ve daha sonra e, Irak Türkmen Cephesi Başkanı olarak bundan önce, bizden önce görev yapan ve bu davaya sadakatle hizmet gösteren ve kendi başkanlık yaptığı süreçte milletimize elinden geldiği kadar hizmet gösteren eski Irak Türkmen Cephesi Başkanları tek tek ziyaret edildi. Bunlardan e, Sayın e, Sinan Çelebi Bey'le bir araya geldik ve daha sonra Sanan Ağa Bey'le, abimizle bir araya geldik. Daha sonra Kerkük şehre geçerek e, Onursal Başkanımız Doktor Sadettin Ergeç Bey'le bir araya geldik. Ve daha sonra yine Kerkük Milletvekili ve İ T C eski Başkanı Sayın Erşet Salih ile bir araya geldik ve son olarak da e, birkaç gün önce zaten, birkaç hafta önce daha doğrusu devir teslim töreniyle güzel bir şekilde bu bayrağı bize devreden Sayın Hasan Turan Bey'le de bir araya geldik. Bu milletimiz için bir örf, bir adet olarak e, yapılmasını e, önemli gördük. E, bir İ T C başkanı olarak göreve başlamadan önce, ondan önceki abilerini ve bu göreve gelen e, isimleri ziyaret etmek çok büyük bir anlam taşır. E, ondan sonra tabii ki e, Kerkük'te e, makamımızda bizi e, yine e, Salahaddin İl Meclis Üyesi Sayın Atıf Necar Bey ve beraberindeki heyeti ağırladık. E, tabii ki bize hem bu süreçte tebriklerini sundu hem de e, orada e, Türkmen davası için elinden gelen yapacağını, e, partiler değişebilir ama hepimizin bir Türkmen olması nedeniyle bizimle de istişare edeceği konuları ele, e, ele aldık. E, tabii ki bu gibi ziyaretler çok anlam taşımaktadır. Biz yine söylüyorum, e, bu süreçte bütün insanlarımızla herkese kapımız açık olacak. Herkesle istişare edeceğiz. Hedefimiz Türkmen milletinin âli menfaatidir, şahsi menfaatler değildir. Bu nedenle herkese gideceğiz, herkesle istişare edeceğiz. İnşallah milletimizi ilgilendiren, özellikle kurulacak olan listeler ve e, parlamento seçimle ilgili Telafer, Türkmen elimizin her yerinde, Telafer'de, Musul'da, Kerkük'te ve Salahaddin'de, Diyale'de, Bağdat'ta en iyi şekilde e, senaryolar düzenlemekteyiz, düşünmekteyiz. Bunun yanında da tabii ki Kuzey Irak bölgesel yönetimindeki müzakereleri de yakından takip ediyoruz. O müzakereler içerisinde de Türkmen cephesi çok önemli ve Türkmen milleti de büyük bir oranla ikinci bir esas unsur olduğunu bölgesel yönetimde dile getirdik ve orada da inşallah iyi bir şekilde milletimize yakışır bir şekilde bir bakanlık söz konusu. Her tarafta takipteyiz, her tarafta e, siyaset yapmaktayız. Hedefimiz milletimizin siyasi, kültürel, ekonomik haklarıdır. Allah çıktığımız yolda bizi başarılı kılsın. Teşekkür ederim.